Merhaba arkadaşlar, ben Ali Erdem. Bugün Granny Part 2 oynuyoruz. Ben Ali... Kardeşim yanında de ne diyecek?
Makokenim ama ben okuldan değilim yani abi bana herkes bana fakir açmıyor. O yüzden ben de delirdi bokumu yiyeyim.
Ya oğlum öyle terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi başladık. Oo, karanlık bir gece. Hem de kanlı arkadaşlar. Hiç
Yüzünü dövmek istiyorum. Yüzünü göstersene.
Göstereceğim.
Niye karanlık şu anda?
Sen hangi moda aldıysan.
Ben bir kere kazanmıştım, bu moda aldım seni.
Granny. Oo, Granny'e bakın lan. Granny'e ne olmuş?
Ben de kızdırdım ki onu.
Ne Merve ya, ne yapmışsın Granny? Granny abi, abla git abla.
Kızdırdım onu.
Oo.
Onu kızdırdım ki.
Merve kızdırmış. Arkadaşlar öldük hemen. Kardeşim başka bir moda girmiş.
Evet. Ben buraya çektim. Bir buraya çektim. Bir buraya çektim. Sonra buraya çektim.
Hayır, ne yapıyorsun?
Gördün mü? Öyle yaptım yüzünü. Bana onun yüzünü öyle yapmak istedim. Maymun gibi olmuş.
Merve öyle deme. Şimdi bu buraya gelsin. Aa, bu aşağıdan geliyor. Gel lan gel. Kalk lan kalk. Geldi lan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe. Saklandım. Arkadaşlar saklandık. Bizi bulamaz burada.
Ama sen söyle.
Bekle.
Kızdırmış olabilirsin.
Ne oldu lan? Tre. Yakalandık.
Kastırdım onu. Ben buradan döneceğim. Ama açayım onu.
Ne?
Oh. Benim mondu.
Ama bu çok korkunç mu?
Hayır.
İzleyicimiz korkarlar.
Ama küstüm.
Tamam tamam hadi kalsın. Bak dur.
Hayır. Korkunç mu bu?
Bilmiyorum ki. Rastgele bastım.
He? Rastgele mi?
Hı hı.
Hangi rastgele?
Yani kafadan attım.
Kafadan mı?
Bak beyinden. <laughs>
Beyin mi yazıyor?
Ay senin kafana ya.
Ne yazıyor?
Hadi izle hadi. Allah. Görüyor musun Merve?
Karanlık mı?
Hı?
Yine?
Karanlık modundayım.
He?
Karanlık mod.
Ben görmüyorum ya.
Gel gör. Granny normal değil mi ya?
Ama ben görmüyorum.
Granny nerede lan? Ya gör işte.
Ya ben
Tamam gel gel. Nasıl göreyim?
hayır görmüyorum.
Lan nasıl göreceksin daha sen? Allah gel. Gel al gör. Kardeş arkadaş. Al gör, nasıl göreceksin? Bak ben de göremiyorum. Bak buradan bak arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ben şunu bak buradan görebiliyorum. Bak, otur. Bak.
Ama
Kalk bak buradan bak. Bak Allah, Granny geldi.
Hadi hoşçakalın.
Görüşürüz anne. Aa, Granny geliyor.
ama
Anneni bırak geliyorum.
Tamam.
Tamam mı?
ama
Ne?
Arkadaşlar bu kadar.